Hepinize merhaba. Bu videomda sizlerle beraber maklube yapacağız. Maklube için gerekli malzemelerim: pirincimi ıslattım tuzlu suya. Patlıcanlarımı alacalı kestim. Tuzlu suda bekletiyorum. Ee, kuşbaşı etim e, biraz yağlı, kuzu kuşbaşı olduğu için. Tereyağım var ve iki tane de domatesim var. Şimdi etlerimi mühürleyerek işlemlerime başlıyorum. Etlerimi döküm bir tavada mühürleyeceğim. Daha sonra tencereye alarak su ilavesiyle yumuşayana kadar pişireceğim. Etimiz pişerken patlıcanlarımı kavuruyorum. Hafifçe kavuruyorum. Öncelikle kabuklu tarafından başlıyorum kızartmaya. Patlıcanlarımızı kızarttıktan sonra kağıt havlu üzerine alıyoruz ve yağlarının güzelce e, süzülmesini sağlıyoruz. Daha sonra domateslerimizi kavurma işlemine geçeceğiz. Etlerimiz yumuşamış. Şimdi tuzunu ilave ediyorum. Birkaç dakika daha kaynadıktan sonra altını kapatacağım. Suyundan süzerek maklubemi pişireceğim tencereye yerleştirmeye başlayacağım. Pirincimizi de kavuruyoruz. Kavurduktan sonra yağını süzeceğim. Çünkü etim de yağlı, patlıcanlar da ister istemez bir miktar yağ çekiyorlar. Ee, o nedenle yeteri kadar kavurduktan sonra gene tel süzgecin üzerine alacağım. Yağı süzülecek. Ondan sonra maklubenin yerleştirilmesi işlemine başlayacağım.
Evet, tenceremizin en altına etlerimizi yerleştiriyoruz. Onun üzerine kızarttığımız domateslerimizi, patlıcanlarımızı da yerleştirdik. Şimdi kavrulmuş pirincimizi yerleştiriyoruz. Maklubemiz pişti. Ters çevirdim. Gayet güzel. Hafifçe sulu kalmış. Aslında üzerine tereyağı ile çam fıstığı, dolma fıstığı kavurarak koymak lazım ama benim etim yağlı olduğu için bu işlemi uygulamıyorum. Sizler kuşbaşı dana kullanırsanız eğer üzerine tereyağı kızdırıp gezdirebilirsiniz. Daha güzel tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.